10 Şubat 2024. Günlerden cumartesi. Gördüğü üzere üstümde yelek, gömlek, bir havada Merzifon'da sizlere sesleniyorum. Pehlivan Dede mevkiindeki ikinci kuyumuzu açtık. Bu toplamdaki 21. kuyumuz oldu. Tabi durum hiç iç açıcı değil. Yoğun bir yağış olmadığı için Tavşan Dağı'mızda kar ve bunun da beraber bize sunacağı katkıyı göremediğimiz için gerçekten içme suyu seviyelerimizin, kuyularımızın seviyeleri gerçekten düşüyor. Buna yönelik önlemlerimizi alıyoruz, almaya da devam edeceğiz. Ama her zaman ifade ettik. Bu şehrin içme suyu şebekesinin tamamının yenilenmesi işi, depolarının, yeni ishalatlarının yenilenmesi işi bizim dönemimizde başladı ve bizim dönemimizde devam edecek diyorum. Çünkü yapamaz dediler. Yağmur suyu toplama kanalı projesini bu kadar geniş çaplı çalışmayı yapamaz, başlatamaz, bitiremez dediler. Yaptık ve dönemimizde halkımızın hizmetine sunduk. Göreve geldiğimizdeki atık su arıtma tesisimizin olmadığını herkese söyledik. Kanalizasyon suyuyla ovadaki arazilerimiz sulanıyor idi. 4 milyon 750 bin euro tutarındaki Avrupa Birliği finans kaynaklarından faydalandık. Bunun %85'ini hibe aldık. Altını çiziyorum. Hibe aldık ve şu anda da kendimiz işletiyoruz. Aynı iradeyle içme suyu şebekesinin yenilenmesi işindeki 50 yıllık şebekenin, asbest boru içeren şebekenin yenilenmesi işinde yine biz yapacağız diyorum. Çünkü bizim vatandaşımıza karşı sorumluluğumuz var. Şu anda bu sorumluluğumuzun altını çizmek adına bir örnekle aydınlatmak istiyorum kıymetli hemşehrilerimi. Şu anda bir saniyede çekmiş olduğum su miktarı yer altından yaklaşık 265 litre saniye. Ve kıymetli dostlarım, kıymetli hemşehrilerim, şuna inanın, bu çekmiş olduğumuz miktar şehrimizin nüfusu yaklaşık 120 bin olduğu zaman bile bize yetebilecek olan miktar. Düşünün. Düşünün kayıp kaçağın boyutunu. O nedenle endişe etmeyin. Bizlere yardımcı olun. Bu zorlu ve meşakkatli süreci hep birlikte yaklaşık 1,5 yıl boyunca katlanacağız. Emin olun bu çalışma bittikten sonra torunlarımıza karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirmiş olan bir belediye olmanın haklı gururunu hep birlikte yaşayacağız efendim.